Merhabalar Ahmet Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. sekiz ay önce bize gelip saçınızı ektirmiştiniz.
Hı hı.
Nasıl geçti süreç, bizlere biraz anlatır mısınız? Memnun musunuz?
Çok güzel geçti. Yani ekildiği zaman anlatıldığı kadar hani ağırlık süreç hiç olmadı. Sağ olsun Kenan Bey çok ilgiliydi. sekiz ay oldu. Hala hala görüşüyoruz. E, bugün de P R P'ye geldim. E, sekiz ay önceki halimle şimdiki halim arasında bilmiyorum ama uçurum var bence. Hatta yanımda vesikalık fotoğrafımı getirdim.
Bakalım.
Ona da bakabilirsiniz.
Evet, görüyorsunuz.
Yani eşim bile tanımakta zorlanıyor, o kadar.
Bu yorumları duymak bizleri de çok mutlu etti. Bizler de en az sizin kadar çok mutlu olduk. Önerir misiniz bizleri?
Ya yüzde yüz gelmeleri lazım zaten. Yani bütün çevreme söylüyorum ben. Hiç tereddütsüz gelmeleri lazım.
Evet, biz de duyduğunuz gibi herkesi kliniğimize bekliyoruz. Çok geçmiş olsun şimdiden.
Sağ olun, teşekkür ederim.